Evet, Pürenli Yaylası'na doğru göl yakadan ilerliyoruz. Ardından da Ilıca taraflarında bir termal kaplıca ayarladık. Oraya gideceğiz nasipse. Ama önce bir Pürenli'nin havasını alalım. Zaten her türlü Pürenli'nin içinden gidiyoruz oraya geçerken. Güzel bir güzergah oldu. Bakalım, ben de bu güzergahtan ilk defa gidiyorum. Daha önce Pürenli'ye gittim ama hiç buradan gitmemiştim. Çok güzelmiş. Alternatif rota olarak değil, ilk rota olarak artık burası aklımda olacak. Emirhan'ı önden yolladım, gidiyor. Ben kamerayı ayarladım o sıra. Şimdi ona yetişirim. Telefonda konuşuyordu zaten o. Yavaş yavaş gidiyor. Buralar çok güzelmiş ya. Yolları, manzarası, doğası. Daha önce geldim ama ben Toptepe restoranda bir yemek yedim, döndüm. Mesela şu yolu gitmemiştim hiç ya. Muazzam bir yolmuş. Sanki o zaman buralar topraktı diye hatırlıyorum gerçi. Belki de sonradan yapıldı. Büyük ihtimalle öyle olmuş olması lazım da. Yine de her türlü toprak bile olsa gidilir ya. Çünkü muhteşem bir manzarası var. Derken burada bir heyelan tehlikesi falan diyor. Ya şu eve baksana ya, adam uçurumun kenarına yapmış, mükemmel ya. Ya burada birçok ev zaten. Mükemmel diyeceğim cinsten. Yani yatlar, katlar, villalar, rezidanslar hepsi hikaye. Öf öf öf. Şu manzaraya bak ya. Şu evlere baksana be. Çok iyi, vallahi çok iyi. Manzaraya bakmaktan insan burada uçurumdan uçar, Allah korusun. Her yerden de su akıyor. Çok güzel ya. Burada ev alacaksın ya. Vallahi imkan olacak. Burada alacaksın İstanbul'da da. Birkaç saat. Çok beğendim. Baksana kayalar falan hep su içinde. Şu yolun güzelliği için burada yaşarım ya. Derken Emirhan'ı da yakaladık.
Bu da kimle konuşuyor, tın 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 gidiyor. Neyse ben de keyfini çıkararak yolun gideyim. Vay be. Şunu bir kapatalım artık, işimiz yok. Tabi burada birçok yer heyelan tehlikesi. Güzeldere Şelalesi Tabiat Parkı da burası derken buradan sonra artık toprak yola giriyoruz. Nazar değdi güzelim asfalta. Şelaleyi de başka bir zaman görürüz ya. Şimdi in şelaleye git gel uğraşamayacağım. Ha buradan döneceğim mi? Yok. Ha yoksa. Şimdi dereyi solumuza aldık. Arkadaşlar motor alın gezin. Gerisi hikaye. Bir bakayım, muhtemelen sağdan. Ah ya, keşke soldan olsa ya. Neyse devam. Motor alın gezin gençler. Başka bir şeyle de gezebilirsiniz ama bunun keyfi bir başka ya. Ula bu da buz gibi ha. Şöyle saklayayım öyle. Oğlum motorla alsın, ellerim dondu çabuk. Şöyle şöyle. Çabuk ellerim dondu. <laughs>
Tamam.
Çek çek.
Bir daha olmadı.
Anam anam! Ellerim dondu. O kadar da artistlik yaptık. Bu kar bildiğimiz karlardan değil arkadaşlar, çok soğuk. Habire de kar çıkıyor. Gerçi iniyoruz, bitmesi lazım ya.
Abi şöyle otururuz abi.
He?
Motorları iterek götüreceğiz ya.
He. Ben şunu çıkarayım, sana yardım edeyim. Ne macera yaşadık be. Vay. Oradan bir deneyeyim ama bu da gitmez. Arkadan itmeyin lan ben.
Biraz geri gel. Akın abi.
He? Tamam.
Hazır ol, tamam mı?
He?
1, 1, 2, bırak dedim. Bırak, tamam. Üstüne bin abi. Üstüne bin, üstüne bin.
İniş. Dayan.
Fena yoruldum.
Bak biraz. Yürü abi. Yavaş biraz yavaş.
Ha. Çok yoruldum ya. Ha. Kondisyon falan kalmamış. Gençler ama yoruldum be. Bitmişiz bitmiş. Gerçi 24 saattir uykusuzum. Altımda içlik falan terletti. Kendime de haksızlık yapmayayım. Günün kritiğini saat 6:13. İkindiye kıldık. Karlı yolları geçtik. Benzinimiz yeterli. Son 24 kilometre 50 dakika demiş. Ama muhtemelen böyle çoğunluğu toprak olduğu için 50 dakika diyor. Gayet rahat ineriz. Üf, aşağının manzarası yine süper ya.
Emirhan'ı bekleyeyim de. Biz de elimizden şöyle kurt olur, ay olur, domuz olur. Bize saldırmadan tabi. Geçse bir video kaydını alsam mesela. Demin şeyleri çektik ama ceylanları. Bir de yabani hayvan çeksek iyi olurdu. Hiç denk gelmiyor ha. Yani belayı da çağırmayalım mı başımıza? Şöyle uzaktan uzaktan bir denk gelse.